İttakullah. Allah'tan sakının. Allah'tan korkun. Tabi korkunun da çeşitleri var arkadaşlar. Bize yakışan saygı korkusu. Yani bu Allah'a kulluk yakışır. Bu Allah Celle Celaluhu'na evet yakışır kul olmamız lazım. Onun saygısını, sevgisini, muhabbetini kaybetmememiz lazım. Yoksa öyle beni şöyle parçalayacak, beni şöyle duvardan duvara vuracak, beni cehenneme atacak. Bu korku o da caiz ama doğru olan o değil. Doğru olan Rabbimin sevgisine ne yapmamam lazım? Düşmemem lazım. Şimdi evladınla alakalı düşün. Baba, senin sevgini kaybetmemek için dikkat ediyorum. Başkadır. Saygıyı kaybetmemek için dikkat ediyorum. Başkadır. Ama senin o cabbarlığından korkuyorum baba. Şeyin başkadır. Yani. Ben cabbar mıyım dersin. E gördün mü sen? O yüzden Rabbim kendisine karşı saygımızı, sevgimizi, muhabbetimizi, güzelliğimizi artırsın inşallah. Ve bu saygıyı, sevgiyi de muhafaza etmeyi nasip etsin.